Uzun süredir kamuoyunun gündeminde yer alan onuncu Yargı Paketi'nde artık sona gelindi. onuncu Yargı Paketi ve hukuki gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün onuncu Yargı Paketi'nde af ile ilgili son gelişmeleri ele alacağız. onuncu Yargı Paketi'ndeki düzenlemeler kimleri ilgilendiriyor? Adalet Bakanlığı'nın titizlikle hazırladığı bu yeni paket, yalnızca cezaevindeki mahkumları ya da suç mağdurlarını değil, aslında toplumun tamamını ilgilendiriyor. Çünkü bu paket yalnızca infaz sistemine ilişkin değil, tehdit, dolandırıcılık, cinsel taciz gibi toplumun huzurunu doğrudan etkileyen suçlarla ilgili de önemli düzenlemeler içeriyor. Öte yandan bazı sosyal medya hesapları ve televizyon kanallarında genel af geliyor. on iki yıl ceza alan dokuz ayda çıkacak, sekiz yıl ceza alan sadece bir yıl yatacak gibi iddialar dolaşıyor. Peki bu ne kadar doğru? Gerçekte bu düzenleme kimleri kapsıyor? Af var mı, yok mu? Tüm detaylarıyla anlatıyorum. Lütfen dikkatle dinleyin çünkü bu bilgiler çok sayıda insanı doğrudan ilgilendiriyor. Uzun süredir gündemde olan onuncu Yargı Paketi çalışmalarında sona gelindi. Üstelik bu kapsamlı paketin yanında hukuk ve idari yargılama süreçlerini hızlandıracak ikinci bir çalışma daha geliyor. Hatay'da düzenlenen Adalet Sarayı temel atma töreninde konuşan Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, soruşturma, kovuşturma ve infaz aşamalarına dair kapsamlı düzenlemeler üzerinde çalışıldığını açıkladı. Toplumun huzurunu ve barışını tehdit eden suçlarla ilgili önemli değerlendirmeler ve yeni düzenlemeler yapılacağını da vurguladı. Ayrıca bazı televizyon kanallarında yer alan dezenformasyon içerikli haberlere karşı da vatandaşları uyardı. Peki, onuncu Yargı Paketinde af var mı? Hangi maddeler öne çıkıyor? Detaylar ise şu şekilde. İlk olarak şu konuyu çok net şekilde ifade edelim. Adalet Bakanlığı tarafından taslağı tamamlanan onuncu Yargı Paketi'nde genel affa dair herhangi bir madde bulunmamaktadır. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'na bağlı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi de yapılan paylaşımların manipülasyon amaçlı olduğunu açıklamıştır. Bu düzenleme bir af paketi değil, bir infaz düzenlemesidir. Yani cezanın tamamen silinmesi değil, infaz yöntemlerinde yapılacak bazı değişiklikler söz konusudur. Toplumda oluşan ceza alıyorlar ama yatmıyorlar algısının kırılması, denetimli serbestliğe dair şeffaflık ve adalet sağlanması hedeflenmektedir.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un açıklamalarına göre yeni düzenleme üç temel aşamayı kapsamaktadır. Birincisi soruşturma, ikincisi kovuşturma, üçüncüsü ise infaz süreci. Bu üç aşamada da yargının daha hızlı, daha adil ve daha caydırıcı olması hedeflenmektedir. Özellikle iki yılın altındaki suçlar için cezasızlık algısını ortadan kaldıracak maddeler geliyor. Yani zaten küçük ceza, yatmadan kurtulur anlayışı son bulacak. Denetimli serbestlik uygulaması gözden geçirilecek. Koşullu salıverilme süreci daha sıkı kurallara bağlanacak. Ayrıca pandemi döneminde çıkarılan ve otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar cezası kesinleşen mahkumların faydalandığı denetimli serbestlik düzenlemesinin kapsamı genişletiliyor. Bu tarihten önce suç işleyip cezası henüz kesinleşmemiş olanlar da kapsama alınabilir. Ancak bunun kimleri etkileyeceği yasa meclisten geçtikten sonra netlik kazanacaktır. Yargı paketinin amacı ceza adaleti sistemini daha etkin hale getirmek. Soruşturma, kovuşturma ve infaz aşamalarında cezaların caydırıcılığı artırılacak. İki yılın altındaki suçlarda oluşan cezasızlık algısı ortadan kaldırılacak. Denetimli serbestlik ve koşullu salıverme uygulamaları yeniden düzenlenecek. Ayrıca geçmişte yaşanan sorunlar dikkate alınarak Ceza Mahkemesi Kanunu'nda tutuklama tedbirine dair değişiklikler yapılacak. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinden önce suç işleyen fakat cezası kesinleşmemiş hükümlüler Covid düzenlemesinden yararlanamamıştı. Yeni düzenlemeyle bu kesimin de denetimli serbestlik kapsamına alınması bekleniyor. Bakan Tunç, bazı medya organlarında yayılan yanlış bilgilere karşı da sert uyarılarda bulundu. Sözde sekiz yıl ceza alan bir yıl yatacakmış, on iki yıl ceza alan dokuz ayda çıkacakmış. Böyle bir şey yok, dedi. Ve ekledi. Bu tür iddialar toplumda kafa karışıklığı yaratmak ve süreci manipüle etmek amacıyla ortaya atılıyor. Lütfen bu dezenformasyonlara kesinlikle itibar etmeyin. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, özellikle bu süreçte bazı çevrelerin vatandaşları yanıltmak için dezenformasyon yaydığını ifade etti. Özellikle sosyal medya platformlarında şu kadar ceza alan şu kadar sürede çıkacak tarzında bilgiler tamamen gerçek dışıdır. Bu tür içeriklerin toplumda yanlış beklentilere yol açtığı, mağdurların ve suçluların adalet duygusunu zedelediği belirtilmiştir. Resmi bilgilere yalnızca Adalet Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi kaynaklarından ulaşılmalıdır. Toplam kırk maddeden oluşan yeni ceza adaleti düzenlemesi önümüzdeki günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülmeye başlanacak.
Meclisten geçmesinin ardından onuncu Yargı Paketi resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girecek. Sonuç olarak onuncu Yargı Paketi bir af paketi değildir. Tehdit, dolandırıcılık ve cinsel taciz gibi toplumun huzuruna ve güvenliğine kasteden suçlar için herhangi bir esnetme, indirim ya da af bulunmamaktadır. Bu suçların cezaları korunmakta, bazı durumlarda daha da caydırıcı hale getirilmektedir. Vatandaş olarak hem haklarımızı hem de sorumluluklarımızı bilmek zorundayız. Bilgi kirliliğine karşı dikkatli olmalı, adaleti çarpıtmak isteyen kişilere karşı duyarlı olmalıyız.